Şimdi arkadaşlar burada acayip bir görüntü var. Hakikaten acayip. Bir kaza alacak biraz sonra. Ve burada size kim haklı diye soracağım. Bakalım siz de aynı görüşte misiniz diye. Çünkü çok karışık bir durum. Bisikletle giden birisi var. Park eden araba kapısını açtı. O da vurdu. Üstünden de bir araba geçti. Şimdi burada kim suçlu abi? Acayip bir görüntü. Acayip bir görüntü yani. Bisiklet gidiyor, gidiyor görüyorsunuz. Park etmiş araç kapısını açıyor. O da çarpıyor. Arkasından gelen araba da üstünden geçiyor. Şimdi burada bisikletle giden o arkadaş ana yolda bilmiyorum serbest mi? O park etmiş, kapıyı açıyor, arkaya bakmıyor mu? Yoksa bisikletin arkasından gelen araç mı acaba burada kusurlu? İşin içinden çıkamadım. Ve bu bisikletli arkadaşın da hayatta olduğunu pek zannetmiyorum. İnşallah hayatta da Allah şifalar versin. Öldüyse de Allah rahmet eylesin. Yani çok garip bir olaya bakar mısınız ya? Bisiklet gidiyor, kapı açılacak, arkadan araba üstünden geçecek. Kim kusurlu abi burada?